Pazar günü uygulanıyor sokak kısıtlaması. Biz de cadde ve sokaklardan son notları muhabirlerimiz aracılığıyla ekranlarınıza taşımayı sürdürüyoruz. Durağımız İstanbul olacak. Cem Şükrü Yıldız karşımızda. Pazar günü nasıl geçiyor İstanbul'da Cem, söz sende.
Koronavirüsle mücadele kapsamında artan vaka sayılarının düşmesi için uzun süredir hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyordu. Tabii kademeli normalleşme sürecine geçtik. Bununla birlikte artık sadece pazar günleri kısıtlama uygulanacak. Dün akşam saat 22'den itibaren başladı kısıtlama. Yarın sabah saat 5'e kadar da devam edecek kısıtlama İstanbul'da olduğu gibi 81 ilde de biz de şu anda İstanbul'da normal zamanlarda en yoğun noktalardan birindeyiz. Burası İstiklal Caddesi ile hemen meydanın kesiştiği noktadayız. Tabii kısıtlamadan turistler, yabancı turistler muaflar. Şu anda da Taksim Meydanı'nda ve İstiklal Caddesi'nde daha çok yabancı turistleri görüyoruz. Tabii bir yandan da denetimler devam ediyor. Sadece bu noktada değil, İstanbul'un pek çok noktasında hem Avrupa yakasında hem Anadolu yakasında hem emniyet birimleri hem zabıta ekipleri gördüğünüz üzere denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Vatandaşlardan belge rica ediyorlar. Belgesini gösteren, kısıtlamadan muaf olduğunu gösteren belgeyi ibraz eden vatandaşların ise geçişlerine izin veriliyor. Bahsettiğimiz gibi artık sadece pazar günleri uygulanıyor kısıtlama. Dün uzun bir süre sonra kısıtlamasız ilk cumartesi gününü yaşadı İstanbul. Diğer 80 ilde olduğu gibi çok yoğun, çok kalabalıktı İstanbul. Biz de ekranlarınıza getirmeye çalıştık zaman zaman TRT Haber olarak. İşte o yoğunluktan sonra bugün aslında oldukça rahat, oldukça boş İstanbul, bunu hatırlatalım. Dün tabii trafik oranı da oldukça yükseldi. İstanbul'da genel trafik yoğunluğu %75'lere kadar çıkmıştı. Şu an itibariyle İstanbul'da genel trafik yoğunluk oranının %5 olduğunu söyleyelim. Yani İstanbullular her kısıtlamaya olduğu gibi bu kısıtlamaya da azami surette uyduklarını söyleyebiliriz. Tabii yine o kısıtlama kuralları geçerli. Pazar günleri yine bakkal, market, manav, kasap, kuru yemişçi ve tatlıcılar saat 10 ile 17 arasında hizmet vermeye devam ediyorlar. Vatandaşlar evlerinin en yakınında bulunan bu temel ihtiyaç, temel tedarik noktalarına araçta gitmemek şartıyla yürüyerek giderek temel ihtiyaçlarını yine karşılayacaklarını belirtebiliriz. Denetimlerin devam ettiğini söyledik. Uzun süre sonra tabii ilk kez cumartesi kısıtlama yoktu. Dün İstanbul çok kalabalıktı ama dün akşam 22'den itibaren kısıtlama başladı. Malum artık o hafta içi kısıtlama saatleri de 21'den 22'ye çekildi. Önümüzdeki süreçte de bu kısıtlamanın artık tamamen kaldırılmasını bekliyoruz. Ancak şu an itibariyle pazar günü İstanbul'da kısıtlama devam ediyor. İstanbul'un en yoğun noktalarından biri olan Taksim Meydanı İstiklal Caddesi'nin de şu an itibariyle yabancı turistlere kaldığını söyleyebiliriz. Emniyet birimlerinin denetimleri devam ediyor. Dün akşam saat 22'de başladı kısıtlama. Pazartesi yani yarın sabah saat 5'e kadar hem kısıtlamalar hem de emniyet birimlerinin denetimleri devam edecek diyelim ve sözü buradan merkeze bırakalım.